Yediğimizden, içtiğimizden bu maksatla sorumluyuz. Dünyamızdan, eşyamızdan, hayatımızdan bu maksatla sorumluyuz. Onun için İmam-ı Gazali bu mevzuda şu hükmü getiriyor. Diyor ki, mümin niçin yediğini, ne maksatla yemek yediğini bilecek. Yemek yiyeyim, her çeşit şeyleri içeyim, şöyle güzel bir endamım olsun, kaşım, gözüm, elim, ayağım, dilim, her türlü vücudum, uzviyetim, bünyem, fiziğim güzel olsun da bol bol gezeyim, kadın kız peşinde koşayım, kumar oynayayım, ona buna fiyaka satayım diye yemek yiyorsa yediği lokmaları çöpe atmış gibidir diyor. İsraf etmiştir. Ve la tusrifu ayeti hakiki manası budur diyor. Ve mesul olacaktır. Her yediği şeylerden sorumlu olacaktır. Ne maksatla yediğini bilmeden yiyorsa bu insan bir hayvandır. Hayvanlar niçin yediklerini bilmezler ama insan niçin yediğini bilir. Yemek yiyeyim, kuvvetleneyim de Allah'a ibadet edeyim diye yemek yemeyen insan yediği her şeyi çöpe atmıştır, tuvalete dökmüştür diyor Gazali. Gaye bu olacak. Rağbet bu olacak. Esas gayesi, rağbeti bu noktada tekasüp edecek. Bu sebepledir ki Hazreti Habibullah Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz öyle diyor, öyle buyuruyor. Ekkil ta'amekel ebrar. Ey ehli iman! Allah rızası ve Allah'a kulluk gayesiyle yiyin için. Ve Allah'a kul olmayanlara sakın zerre bir şey yedirmeyin. Yemeğinizi, evinizdeki ziyafeti, sofrayı, daveti, çayınızı, çorbanızı Allah'a isyan edenlere yedirmeyin. İbadet etmeyenler, amel-i salih işlemeyenler, Allah'ın huzuruna gelmeyenler sakın sizin yemeğinizi yemesinler. La ye'kül ta'ameke illel ebrar. Sakın iyilerden, salihlerden, insanı kamillerden başkası yemeğinizi yemesin diyor Resulullah.
Binaenaleyh bu noktada bu hadis-i sahihi ele alıp izah ettikten sonra İmam-ı Gazali şu hükmü getiriyor. Diyor ki bir gün aklına geldi bir Müslüman şöyle dedi ki evimde elimdeki imkanlarla güzel bir sofra tanzim edeyim, bir kuzu keseyim yahut birkaç tavuk keseyim, güzel yemekler hazırlayayım, güzel bir sofra tezyin edeyim, tertip edeyim. Ondan sonra üç beş tane ahbabımı, arkadaşımı, eşimi, dostumu çağırayım, bu sofranın etrafında onlara bir ziyafet vereyim demiş. Ve bu karara varmışsa, davet ediyorsunuz yani, ve birer birer çağırıyorsunuz. Ahmet Bey, Mehmet Bey, Mustafa Bey, hani buyurun evde bir ziyafet veriyorum, bir sofra hazırladım, davet veriyorum, buyurun diyorsun ve çağırıyorsun diyor Gazali. İşte evinde hazırladığın bu sofranın etrafına davet edip çağırdığın arkadaşların geldi ve senin hazırladığın sofradan yemek yemeye oturdular. Yemeye başladılar. Eğer senin davet ettiğin kimselerden, insanlardan, ahbaplardan bir tanesi namaz kılmayan, beynamaz bir adam ise, ibadet etmeyen bir adam ise, senin sofrandaki yemeklerden yedikçe, ekmeklerden yedikçe, o yemeğin ve ekmeğin her zerresi lisan haliyle arş-ı alaya feryat ederek, Ya Rabbi beni bu beynamaz, asi, zalim adamın midesine gönderen ev sahibimi kahru perişan eyledir diyor. Onun kahrolmasına beddua eder o yemek. Sen nasıl Allah'a asi olan, beynamaz olan bir adama sofranda yemek yediriyorsun Müslüman? Sen kime rağbet ediyorsun bakayım? Senin rağbetin kime? Allah'ın yoluna mı, nefsaniyetin yoluna mı rağbet ediyorsun? Regaib kandili bu hesabı yapmak için açılan bir mağfiret kapısıdır, fırsat kapısıdır, ibadet kapısıdır. Sen elindeki imkanı, e düşünün şimdi, bugün yüz Müslümanın doksan dokuzunun evinde Allah'a isyan edenlere sofra çıkıyor. Müslümanların kaçta kaçının çocukları tamamıyla evde namaz kılıyor? Eğer senin karın namaz kılmıyorsa, eğer senin oğlun kızın namaz kılmıyorsa ve senin de evinde bunlara sofra çıkıyorsa, sen Allah'a asi olanlara hizmet ediyorsun.
Allah'a isyan edenlere yemek yapıyorsun. Zalimlere hizmet ediyorsun. Namaz kılmayan bir çocuk senin evladın da olsa vallahi zalimdir. Sen o zalime sofra hazırlıyorsun. Sen o zalime yemek yapıyorsun. Sen o zalime hizmet ediyorsun. Sen o zalime hizmetçilik ediyorsun. Hani Allah'a olan rağbetin senin? Hani ve ilâ rabbike fergab? Ancak Allah'a rağbet et diyor Kur'an-ı Kerim. Hani senin rağbetin? Evde senin nikahlın, hanımın namaz kılmıyor, hala ona rağbet ediyorsun. Ama dört mezhepte de ne diyor imamlarımız? Evinde hanımınız, nikahlı karınız namaz kılmıyorsa yataklarınızı ayırın. Aynı yatakta yatmayın. Hangi Müslüman erkek namaz kılmayan karısına yatakta sarılıp yatarsa cehennem ateşine sarılmıştır diyor. Hani senin rağbetin Allah'a? Allah'a rağbet etmeyen evladına rağbet ediyorsun. Allah'a rağbet etmeyen karıya rağbet ediyorsun. Şeytana rağbet ediyorsun. Senin regaib kandille ne alakan var?